Evet, baştan alabilir miyim acaba şeyi?
Bu ağızlığı alıp gelen bu giyimcek bu.
Baştan ne anlatayım?
İçeride ağızlığı alıp gel.
Sütü ne yapacağız Sema Hanım?
Sütü birincisi yağ asidi kompozisyonuna bakacağız.
Gayrı ağızlı pembe.
Evet.
İkincisi de sütteki bazı bileşenleri, örneğin protein fazını, örneğin lipid fazını, serum fazını ayırarak her bir fazdaki hem yararlı hem toksik bazı element düzeylerinin nasıl dağıldığına bakacağız.
Dökeceğiz.
Biz daha önceki çalışmalarımızda keçi sütünde toksik olanların daha çok serum fazında olduğunu gördük.
Tamam. Bunu anne sütüyle
Anne sütüne çok yakın, evet. Yararlı olanları da düşüncesini taşıyorum.
daha yakın olacağı düşüncesiyle bu çalışmayı yapacağız.
Evet.
Ben cingen gaz
Zaten
Çok güzel.
gibi televizyonlar göstermen de böyle.
anne sütüne yakın olduğunu
Ya. <laughs>
<laughs> Evet.
tespit etmiştik. Bir de ayrıca bu zeytin küspesiyle beslenenlerde özellikle yağ asidi kompozisyonunun doymamışlık yönünde yüksek olacağını düşünüyoruz.
Kullanılmadı ağızlığı ya.
Evet.
Umarım da düşündüğümüz gibi olur.
Ben bakayım.
Oleik asit kısmının yükseleceğini düşünüyoruz.
Size
Ha.
iyi çalışmalar diliyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz bize yardımlarınız için.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Konukseverliğiniz için.
Geçtim.
Sağ olun.
Aman diyen.